Demet Akalın yaşanan şampanya olayı ile ilgili sessizliğini bozdu, işte görüntüler.
Nasıl sadece yedi ya? Güzel. Tamam, o zaman kutlarız. Ama tabii kuru kutlayacağız. Aman. Aman baş sakın lütfen. Ondan sonra benim bu esprilerim, sahnede yıllarca yaptığımız bu espriler başka yerlere çekiliyor. İşte boş ver boş ver de insanlar boş vermiyor. Bazı bir takım insanlar. Bilseler o uzun zamandır, uzun yıllar çalıştığım emekçiler için ben çalıştığım bütün bir sezonun bir gecesini dükkana bırakırım. Çünkü gazinodan gelmeyeyim. Kimden sor? Emral Avşar tanır mısınız? Allah rahmet eylesin. Hülya, Hülya Avşar'ın annesiydi. Biz öyle gördük. Ben elliyim kız, bakma böyle. Dinç gibi. Yani arada dinç olsam mı olmasam mı? Karıştırıyorum işte.